Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle birlikte normalde dün yüklemem gereken fakat işte toplantılar, görüşmelerden dolayı e, yapamadığım, zamanımın olmadığı yabancı yatırımcı bu hafta ne yaptı video analizimizi bugün yüklüyorum, bugün yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle dün yükleyemediğim için kusura bakmayın. Öncelikle onu söyleyeyim ama malum insanız, hepimizin kendince bu ekranın, bu mikrofonun dışında başka noktalarda da işimiz gücümüz olabiliyor. Bu hafta yabancı yatırımcı ne yaptı arkadaşlar? Yabancı yatırımcı genel anlamda bir çıkış trendinde. Umarız bu çıkış bir yerde durur, giriş başlar şeklinde söyleyelim. Bunların detaylarını tek tek hisse bazlı, BIST'in genelinden BIST otuza doğru kırarak, cari olarak ve de trend halinde aldıkları sattıkları hisseleri tek tek konuşacağız değerli arkadaşlar. Dedikten sonra gelin bir başlayalım sizlerle birlikte. Şimdi dostlar baktığımız vakit BIST'in geneline haftalık bazda bakacağız. Burada BIST yüz, BIST elli, BIST otuz olarak kıracağız. Ardından cari olarak hangi hisseleri tuttuklarına bakacağız. Ardından artış ve düşüş trendinde olanları tek tek inceleyeceğim değerli arkadaşlar. Şimdi baktığımız vakit BIST'in genelinde bu hafta tarihi diplerdeyiz değerli arkadaşlar. Geçen sene bu zamanlar yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi sekiz olan BIST'in geneli için konuşuyorum. BIST otuzda daha farklı olay. yüzde yirmi sekizlerdeyken şu anda tarihi dip seviyesi yüzde yirmi birdeyiz arkadaşlar. Yabancı yatırımcı gün geçtikçe azalıyor. Şu en son yaşadığımız Kasım Aralık rallisinde yüzde yirmi üç yirmi dört o civarlara yaklaşmıştı. Şu anda biz yüzde yirmi biriz. Bakalım nereye kadar düşeceğiz. Tek tek de bakacağım buna değerli arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Şöyle bir kontrol bir şeye bir bakayım. Tamamdır. Şöyle bir baktık mı? Okey. Şimdi yabancılar bu hafta nerelere girmişler BIST'in genelinde? Ünlü'ye girmişler yüzde altı buçukluk. Kozal yüzde üç nokta bir, Ersu yüzde üç, Tekfen iki nokta yetmiş altı, V B T Y Z teknoloji tarafında V B T Y Z yüzde iki buçuk, Dogup yüzde iki nokta yirmi sekiz, Genilaç yüzde iki nokta yirmi altı, C O M bir seksen dokuz, A R D Y Z bir yetmiş sekiz, Anele bir altmış bir. İki tane teknoloji firması dikkatimi çekti. Peki BIST'in genelinde nerelerden çıkmışlar? K P L M'den yüzde üçlük bir çıkış var. Aydem'de yüzde iki nokta seksen dört, Mavi'de iki yetmiş sekiz, Özak Gayrimenkul iki altmış dört, K R D M'de Kardemir'de iki nokta altı, Arçelik'te iki nokta dört, B L C Y T iki nokta dört, Vesbe iki nokta üç, İpek Enerji iki nokta iki, Doko'da yüzde ikilik bir çıkışları söz konusu değerli arkadaşlar. BIST'in BIST yüze bakalım. BIST yüz de bu hafta minimuma geldi. yüzde yirmi sekiz nokta yetmiş sekiz. Bu geçtiğimiz rallide yüzde otuz ikilere gelmiş neredeyse. Oradan yüzde üç, yüzde dörtlük bir yabancı çıkışı var. Geçen seneki rallide ise yüzde otuz altıymış bu max.
Şu an grafikte görünen yüzde yirmi sekizlerdeyiz. Düşüş çok hoş değil. E, baktığımız vakit BIST yüzde nerelere girilmiş? E, şunları söylemiştik. Evet, Akbank'a sıfır yetmiş birlik bir giriş var. Otokar'da sıfır altmış dört, Anadolu Efes sıfır elli bir, Logo sıfır elli bir, Quark, Kuagranit sıfır kırk dokuz, İş Menkul değerlere sıfır kırk sekizlik bir giriş söz konusu iken arkadaşlar. Nerelerin çıkışları var? Baktığımız vakit Dohol'de bir doksan yedi, T S K B bir yetmiş bir, Tofaş bir altmış altı, Alarko, Alark yani bu Alark Holding'de yabancılar ufaktan çıkmaya başlamış. bir nokta altmışlık bir çıkış var değerli arkadaşlar. BIST elliye bakalım. BIST ellide de keza yine aynı görüntü var. Minimumdayız. yüzde otuz dört virgül elli beş BIST ellide. Ee, bu son rallide yüzde otuz sekizleri görmüşüz ama geçen sene yüzde kırklardaymışız arkadaşlar. Şu an minimum yüzde otuz dört nokta elli beş. Baktığımız vakit, e, şöyle inelim. Neyi söyleyeceğiz? Türk Telekom'da sıfır kırk yedilik giriş var. Bimaş sıfır kırk altı, Koç Holding sıfır kırk bir, Şişecam sıfır otuz altı, Garanti sıfır otuz iki, Başkent Doğalgaz sıfır yirmi bir. Dipten mi alıyorlar Başkent Doğalgaz'ı bilemedim ama girişi var. Peki çıkışları neredeymiş? Bakarsak arkadaşlar en son Alark'ı söylemiştik. E, Petkim'de bir yirmi dokuzluk çıkış, Vestel'de bir yirmi ikilik, Ford Otosan'da bir nokta ikilik bir çıkışı söz konusu. BIST otuza bakalım. Yabancıların her zaman daha yoğun bir şekilde olduğu. Geçen seneki rallide maksimumda yüzde elliyi görmüşüz. Bu Kasım ayındaki, e, rallide Kasım Aralık dönemi diyeyim ben size. yüzde kırk dokuzları görmüşüz. Şu anda yüzde kırk dört olarak minimum seviyedeyiz arkadaşlar. yüzde kırk dört nokta otuz sekiz olarak minimum seviyedeyiz. E, Şişe Cam'da sıfır otuz altılık bir girişi var. Devamına bakalım. Garantiyi söylemiştik. T H'ye sıfır on beşlik giriş var. Pegasus'ta sıfır on beşlik bir giriş söz konusu. BIST otuzda nerelerden çıkış varmış? Koza altında sıfır doksan beş, Emlak Konut sıfır doksan üç, Sasa'da sıfır nokta seksen sekizlik yabancıların bu hafta bir çıkışı söz konusu değerli arkadaşlar. Cari olarak baktığımız vakit ellerinde en fazla tutanlarda AGESA hiçbir zaman değişmiyor. AGESA, Turkcell, Coca-Cola ilk üç fix yani. AGESA yüzde doksan iki ile burada zirvede duruyor. yüzde ellinin ve üzerinde baktığımız vakit Goodyear gelmiş arkadaşlar. yüzde ellinin üstünde. Onun üstünde ne var? Reyasas, Enka İnşaat, Bimaş. BİM gün geçtikçe düşüyor yani. BİM'de bir yabancı payında düşüş var. İlk başladığımızda altmış üçlerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. E, Türk Telekom, Konya, Anadolu Hayat, Tofaş, Aygaz, Ereğli yüzde elli altı elli yedi bandına git gel yapıyor devamlı zaten. Akbank, Tüpraş, Sabancı Holding, Yapı Kredi şeklinde çıkıyor zaten, ekranda görüyorsunuz. Bu dataları, veriyi sizlerle paylaşacağım. Açıklamalar kısmında linki bulabilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun. Tek beklentim videoyu beğenmeniz, kanala abone değilseniz abone olmanız. Bilginiz olsun. Ee, şöyle BIST'in geneline bir bakalım.
BIST'in genelinde arkadaşlar ee, Penta, Penta Teknoloji on beş gün üst üste yabancılar giriş söz konusu. Durdo on bir, Ünlü on, Vertu dokuz, e, Anale dokuz, e, Seyitler Kimya altı, İşmen e, altı, Bimaş altı, Anadolu Efes altı ve Anadolu Hayat beş gündür üst üste buralara girişler var. Peki nerelerden çıkışlar var? Buralar daha önemli. E, Borusan Yatırım'da on iki gün üst üste çıkış var. D Z G O'da dokuz gün üst üste çıkış var. Ritalp ve Garfa'da sekiz günlük bir çıkış söz konusu. E, Net Holding, Kartonsan, I E H O, Işıklar Enerji, e, Çimsa, Arçelik, Alkar ve A K S G'ye de yedişer gün üst üste çıkış söz konusu. E, Pekent ve İpek'e de altışar gün ve bundan sonraki okuyacaklarım beşer gün üst üste çıkış var. Şu anda yeni başlanmış. beşin üstüne diye bakalım çıkacaklar mı? E, Yataş, Tezol, Plastik Kart, Nibaş, Mak T K, Hatek, Froto, F M I Z P, E G N, E C Z, Y T, Dioboya, Dagi, Coca-Cola. Bunlar burada da beşer gün üst üste çıkış söz konusu değerli arkadaşlar. Baktığımız vakit çıkışlar daha yoğun görünüyor. Yani BIST otuz olarak bir kıralım. BIST otuzda BİM'e giriş var. Arçelik'le Ford'dan çıkış var. Böyle daha güzel olabilir. BIST elliye girdiğimiz vakit giriş yine aynı. Çıkış İpek ile Bereyat geldi. BIST yüze baktığım vakit İşmen'le Anadolu Efes'e giriş var. Zaten burada diğerlerini okudum. BIST'in genelinde söyledim sizlere. Yani sonuç olarak burada ne öğrendik? Bu hafta yabancı yatırımcıdaki durumumuz ne oldu? Bu yabancı yatırımcı azaldı mı, arttı mı? Bir, bunu öğrendik. İkincisi, nerelere girdiler, nerelerden çıktılar? Üçüncüsü, cari olarak ellerinde neleri tuttular, tutmaya devam ediyorlar. Bunu her hafta ben yüklüyorum, atıyorum size haftalık olarak. Haftalık takip edersiniz zaten size de belli bir şey oluşacak. Yabancılar buralarda gibisinden. Ardından da trend halinde aldıkları ve trend halinde sattıkları hisseleri sizlerle paylaştım dostlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.